Eğitim ne zaman?
Sabaha doğru olur. Komutanım şunlar kim?
Ne demek sabah?
O o nerede?
Paşam.
Yiyebilirsiniz komutanınızı.
Paşam.
Ama hepsi buraya geldi.
Paşam. Eğitim ne zaman? Eğitim, paşa. Kafa sikme.
Beni bundan sonra neler bekliyor bilmiyorum.
Devrim yaratıyor Sambon Krisçe Paşa da destek olacak.
Devrimin sonu idamdır.
Devrim değil örgüt. Terör örgütüne saldıracağız. Taarruza geçin. Savan. Saldıralım.
Patates.
Vuruldum. Yardım et. Musa.
E, T M.
Ben demin vuruldum. Yardım et. Hastaneye gitmem gerek. Beni iyileştirmen gerek. T M M mermi ile iyileştireceğim. Komutanım acil sınıra gitmem gerek. Paşa'dan emir aldım.
Sinek.
Kürt gibi konuşuyorsun.
Kürdüm çünkü. Askerler üstüme geliyor ölüyor. Aha öldüm. Vatan haini bak yüz elli beş iyi ararım. Sen kapıyı araç mısın?
İçeri girmenin yolunu biliyorum.
Onu yaparsam atarlar beni.
Atmazlar. Adminler bizi seyrediyor olmaz, anladım. Muhammed. Biz senle.
Durun.
İzle.
Expo.
Hileyi kapa.
Aptal exploit.
Bacını sikeyim mi senin?
Dur bir dakika.
T M bizim aramızda sıkıntı yok.
Emredersiniz komutanım.
Nokta.
Kendim çıkarım.
Jor. Paşam. Acil gelin. Dur.
Ban atıyorlar, girmeyin.
Expo.
T S K buraya giremez.
Durun.
Expo var.
Dur. Berkay. Expo. Arkadaşlar. Düşman çoğaldı. Saldıralım.
Sen izin veremezsin.
Gitsin.
Sipere. Kafana iş yapma.
Veririm. Gün gelecek.
Kimse dinlemiyor.
Kendi.
Kendine verirsin.
Paşa olduğumu göreceksiniz.
Sipere. Sen kimsin? Sipere dedim.
Ban.
Sipere. Teslim oluyorum. Dur lan.